Üç şeye sabretmekle mükellefiz arkadaşlar. Birisi taat üstünde sabırdır. Yani ibadet üzerine sabretmen gerekiyor. İbadetin meşakkati var mı arkadaşlar? Var. Şeytan da var tabiri caizse, yoruyor. Şimdi düşünün, sabah namaza kalkacaksınız. Sıcacık yataktan kalkıyorsun. Yeri geliyor soğuk suyla abdest alıyorsun. Gece geç yatmış oluyorsun vesaire. Meşakkati var mı? Var. Zor bir şey mi? Zor. Ama buna sabretmek durumundasın. İkincisi masiyetten sabır. Masiyet arkadaşlar nedir? Günahlar demek yani. Yani insanoğlu günaha girmemek için seddi zerai diyorlar ona eski tabirle. Günaha girmemek için sabredecek bazı şeylerde. Uzak duracak. Üçüncüsü de arkadaşlar musibete karşı sabırdır. Aklın varsa bu üçüncü ikazdaki temsilde görünen hakikati rehber tut. Anlatılan sana bu gerçekliği arkadaşlar kendine rehber tut. Merdane ya sabur de.